Çek, çek.
Dikkat et abi, dikkat et.
Geç sen emniyet kemerini aç oradan.
Dur abi.
Yavaşça.
Yavaş.
Bak bakayım durumu nasıl? İyi iyi.
Abi.
Yaşıyor. Hadi yavaşça, yavaşça.
Dur, emniyet kemeri sıkışmış, dur. Sıkışmış herhalde abi. Gel arkadaşım gel.
Ama ayaklarına dikkat et. Yavaş sarsmadan ama ha.
Tamam.
Efendim Oktay?
Artun Bey, iş tamam dedim ya.
Evet.
Adamı arabadan çıkardılar. Sağlam.
Nasıl sağlam?
Bayağı ayakta iyi.
Allah senin belanı versin. Beceriksiz herif. Emin Usta işinde de çuvalladım zaten. Adam ölmeseydi Mirat şimdi saldırıdan içerideydi. Beş para etmezsin. Seni ne diye tutuyorum ki yanımda? Anlaşıldı. İlk plana döneceğim.